<laughs> Nasıl başlayacağız?
Doğal şekilde başlayayım.
Videoyu ne bitirmiştik ki?
Şey, ben olta atmıştım. Balık tutayım diye bitirmiştim böyle. Bir tane balık tutayım diye.
Ha tamam. E hadi, hadi. Tamam hadi gidelim. Hadi adaya gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Şey, teknemiz vardı. Bu hiç olmadı ya, teknemiz vardı. <laughs>
Bu arada benim üstümde çok bir eşya yok. Hatta yani sadece şey var.
Ne yok?
Balta var, o da kırılmak üzere.
Onu yapalım o zaman. Ayrım da kalmış şurada. Şunları da ısıtayım ben. Ne oldu?
Neredesin?
Kömür.
Ha.
Şuraya bakayım ben. Şu madene. Bir dakika, oyunun müzikleri açık kalmış bende.
Roblox videosu gelir mi bir dahakine?
<laughs>
Gülmeseydin. Aa kırıldı.
Öyle olmaz ama.
Hayır yani çok yapmacık güldüğünüzü hissettim o yüzden.
Aa, burada ses var.
Ne oldu?
Balçık sesi.
Nerede?
Ben kömür kömür almaya indim madene.
Neredesin ki sen? Tamam.
Burada şey sesi neydi bu? Slime mıydı?
Slime mı?
Cidden bu arada.
E, o ne demek yani şimdi? Minecraft dilinde bu ne demek?
Ee, zıplayan yapışkan bir varlık.
Wow.
Aa, iskelet de var. Maden bulduk bu arada. En son şeye gidecektik biz.
En son adaya gidiyorduk.
Yok, ada değil, şeye.
Ay düştüm ben de.
Neydi onun adı? Tekneye. Batık bir gemi.
Batık bir gemiyim. Ama ben ne yapacağım şimdi?
Nasıl yani?
Ben, ben hiçbir şey yapmıyorum. Böyle boş boş geziyorum burada.
Geleceğim ben, şu kömürleri alıyorum.
Tamam. Neyse ben kendime balta yapayım. Senin yapacağın yok mu?
Aynen. Orada şeyler var ama.
Neyler?
Taş, sopa.
Belki bilmiyorum ben.
Şu an çok yakınım sese. Kazmam kırıldı.
Bundan da bir tane yapalım.
Altta maden var bu arada. Önce şeye gidelim. Belki oradan güzel şeyler çıkar. Batık gemiye.
Nereye? Merhaba.
Merhaba. Dur şunları toplayayım.
Neydi bunlar?
Ee, kamış şekeri. Şeker kamış.
<laughs>
Kamış şekeri ne ya? <laughs>
Evet, isim tamlamaları bugünkü konumuz.
Evet. Şunu da hemen şurada.
Nerede? Tekne nerede?
Diğer tarafta.
Ha.
Bu acıyı yine sen yarım bıraktın değil mi?
Ya öf, yarım bırakayım ne olacak? Dur gitme bir dakika düştüm. Heh, evet. Nereye gidiyoruz?
Şimdi şey. Batık gemimize.
Batık gemideyiz zaten. Nereye gidiyoruz diyorum.
İşte buraya. Ben mi anlamadım?
Ama
Shift'e basarak hızlı iniyorsun. Ee, sağ alt tarafta da şey var.
ben inşallah nefessiz kalmam.
Nefes.
Çok öyle kalacakmışım gibi hissediyorum.
Şu burada nefes al.
Nerede?
Burada.
Aa, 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 aa.
Burada. Gel gel. Heh. Burada gömülü hazine haritası var.
Heh, tamam.
Dur biraz ben nefes alayım.
O ne oluyordu?
<laughs> Kaç kaç.
<laughs>
<laughs> Sen nefes al şimdi. Şu, ha, burada da var.
Of.
Bunları nasıl hızlı topluyorduk ya?
Gömü haritası ne ya?
Bilmiyorum ki. Bakacağız. Başka sandık var mı?
Bilmiyorum.
Bir tane pantül buldum. Pantolon. Sen neredesin?
Aşağıdayım.
Ha, nefesine dikkat et. Şuradaki...
Aa, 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 aa. Tamam.
Ha. Uh-oh, nefes.
Var mı bir şey?
Bir tane daha sandık var.
Geleyim ona göre.
Sen kal orada istiyorsan. Oo.
Aa, buraya ne yapacağım?
Bir sürü şey var burada.
Üstüne alabiliyor musun hepsini?
Aldım. Ama <laughs> son anda. Tamam. Başka var mıdır?
Yani bilmiyorum. Hani
Etrafında bir yüzeyim.
vay be, görüyor musun ne güzel.
Aslında bu oyuna köpek balığı da lazım.
Oha, bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
<laughs> Bir dakika bu. Ay dur, nefessiz kalıyorum. Bir dakika. Aa, dur dur dur.
C T R'ye basıp hızlı yüz.
Allah kahretmesin.
Heh.
E bu alttaki gemiymiş gerçekten.
Evet.
Sen batık gemi batık gemi <laughs> diyordun ya.
<laughs>
Ben hani şey zannediyorum. Tekneye hani batık gemi diyoruz falan zannediyorum.
Yok.
Meğerse batık gemi buymuş gerçekten.
Ha, sen o yüzden öyle dedin. Ha, yok yok.
Evet.
İşte bu gemi ya.
Aa, çok çok teknolojik gerçekten.
Teknolojik mi? <laughs> Bak şey.
Hayran kaldım.
Güneş batıyor. Galiba başka bir şey yok. Bir tane pantolonumuz, demirimiz var bir de. Aa, sen sürüyorsun. Sür bakalım.
Tamam hadi gidelim. Ben mi sürüyorum? Ne tarafa doğru? Bizim evimiz neredeydi?
Tam tersi arkamızda.
Şurası.
Evet.
Kırmızı şeyler ne? Bak görüyor musun uzakta?
Bakayım.
Kırmızı bir şeyler var.
Yo, çiçek var.
Ha, çiçekmiş onlar. Arabanın kusuruna bakmayın <laughs> kızlar.
<laughs> Benim de aklımdan şey geçiyordu. Prenses erkek ilişkisi.
Ben yalnız biraz deli sürerim.
<laughs>
Aa, hadi çıkar çıkar şeyleri çıkar. E, hazineleri çıkar. Aa, ben bakmak istiyorum ona.
Ee, tam evimiz. Biz galiba yatırın üstüne koyduk evi.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya ben bakmak istiyordum ona. Ben bakabilir miyim?
Bir tane verdim ya. İyi ki bir şey yaptık. Kızıyor bir de.
Bak nerede biliyor musun? Bak burada, burada bence.
Burada mı?
Tam üzerinde olduğum yerde. Çok ortaladım çünkü. Şimdi altımızda sandık mı var?
Sandık var galiba. Yani öyle bir şey vardı, onu hatırlıyorum. Yani sandıklı bir gömü olayı ama ya oynarken yoktu. Duymuştum yani. Burası mı? Şöyle dörtlü dörtlü kazıyorum.
Bir dakika tekrar bakmam lazım. Evet ya, burada bir yerde yani.
Şey çıktı burada. Çok fazla şey çıktı burada. Burası değil.
Nasıl? Katkı diye de ben.
Ben buraları... Oy.
Aa, düştüm.
<laughs> Dur şey kürekle kaz onları. Al kürek verdim sana.
Teşekkür ederim.
Evimizin altını boşaltıyoruz.
Aha.
Gerçekten. Ne oldu? Buldun mu?
Deniz kalbi. Bu ne?
Oo, deri ceket var.
<laughs>
Pişmiş morina, pişmiş somon, demir.
Çok demirimiz oldu bu arada. Bu ne?
Bu ne?
Hmm.
Prismarin kristali. Bunlar ne yapılıyor?
T N T. Hiç bilmiyorum. Ben aldım hepsini.
Ya niye alıyorsun hemen?
Hadi görüşürüz.
Of.
Şurayı dolduralım. Zemin güçlendirmesi. Bu sandığı da alalım bari.
Hı. Ben böyle olmuyor mu burası?
Burasıydı. Dur kız, ben de geleyim.
Ya kapatamadım seni. Ee,
<laughs> Ben sana pantolonu attım değil mi? Attım.
evet atmışsın.
on bir tane zümrütümüz var ama hiçbir işe yaramayacak şu anlık.
Bu ne ya? Bende de şey var. Kristal.
Bir şey açtı mı evde kitapta?
Bak şu. Hayır açmadı. Ay yine kendime düştü dur.
Açmadım.
Bunu öğrendim.
Hı. Heh. Açtı bak. Şey açtı.
Açtı mı?
Ama şu an yapamıyoruz galiba.
Oo altınımız var.
Hı hı. <laughs> Giyince ses geldi bu arada.
Nasıl?
Deri ceket sesi geldi. Öyle bir şey eklemişler.
Yani.
Sandıklar çok karışık oldu ya.
Balık vereyim mi?
Olur. Ha, burada varmış birazcık.
Kaç tane var? Ona göre atacağım.
sekiz tane.
Yuh tamam sen bana ver asıl.
Yok yok, şuradan aldım. Sandıkta var beş tane.
Nereden? Ha tamam.
Şu demirleri de koyalım. Niye yaptıysam bunu gerçi.
Tamam nereye gidiyoruz şimdi? Bir yere gitmiyoruz çünkü gece olmuş.
Bir dakika. Yok, gideriz. Şeye gideceğiz. Aşağıya.
Ha tamam.
Aşağıda bizi slime bekliyor.
Teşekkür ederim.
Hatta kılıç da mı yapsak? Yapalım. Şöyle atayım sana da. Önce taşları kullan istiyorsan. İnelim mi?
İnelim hadi. Ben geçemiyorum. Sığmıyorum galiba. Ha tamam.
<laughs>
Gelmem ha.
Bak sesler burada. Bak burada da ses var. Diğer tarafta da ses var.
Bir dakika ben duyamıyorum. Bir dakika bir durur musun? Ses kasmaya çalışıyorum. Bir dakika.
Tamam. Bak. Duyuyor musun?
Bu evet bu başka bir şey.
Bu başka bir şey. Aa, altımızda dur dur.
Ay ne o? Bakayım.
Mağara var, dur.
Bakayım.
Bir de diğer tarafa da bakalım. Aman dikkat et.
Bir dakika benim benim şey yok. Bende torç yok. Ben de diyorum fazladan torçun var mı?
Ha dur. Şurada kömür de vardı. Onları da alalım.
Aa ses. Şuradaki torçu ben aldım.
Tamam. Ben çıkayım biraz odun alayım.
Bir saniye.
Bir torç yapayım geleyim. Hemen geliyorum.
Bir şey diyeyim mi? Allah belamı versin korkuyorum şu an.
Nasıl ya?
Çıkmaz mı buradan? Ses var dedin.
Yok yok. Direkt gelmez ama. Dışarıda da creeper var.
Su doldu burası.
Ne oldu ya? Nasıl?
Bir dakika. Allah ka... E, Bir de ya su doldu burası.
Ne oluyor? Dur geliyorum. Bir yerde su var demek. Nasıl nasıl çözdüm ama?
<gasps> Ay Allah kahretsin.
Kaç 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 kaç.
Nasıl çıkacağım buradan? Bir dakika.
Sorun yok, sorun yok.
Aa, çok
Bu ne lan? Sorun yok, sorun yok.
Ha tamam bir şey yokmuş. Ben bir, şey- bir şey var sandım buralar. Aa lav var.
Aa ses de var.
Bir an aşağıya düştüm ya. Yemin ederim çok korktum. Dedim herhalde direkt bana saldıracaklar.
<laughs> Bir yerde daha ses var. Burada ses var.
Nerede var?
Dur dur oraya gelme. Çıkma tamam.
<gasps> Gördü beni, gördü.
Hop. Hı. Aa, patates düşürdü. Güzel ses var yakında. Dur geldi.
Bir dakika ya. Ben neyle vuracağım?
Ka- kılıç ya da balta.
Baltayla vurayım. Nereden geliyor?
Buralardan bir yerden. Çok yakından.
Of.
<laughs> Uzaklaştık galiba.
Ben niye gerildim ya? Bence de bence şeydeydi bu arada. Çünkü orada maden de vardı. Bence bu taraf.
Aşağıda mı?
Evet bence orada.
Aha.
Aa, burada işte burada. Düştüm, düştüm, düştüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Allah kahretmesin. Hiçbir şey yapamıyorum şu an.
Vur vur.
Aa, abi
Ama <laughs>
ben Allah ödüm ödüm koptu.
tamam. Bunlar buraya sıkışmış. Geliyorum. Burayı kapat. Neyse.
Ha, öldüm.
Dur geliyorum.
Dur ben geliyorum. Ya daha doğrusu geliyorum dediğim aşağıya iniyorum işte.
Tamam. Ben de şuraya yol yapayım.
Çok korktum. Vallahi çok korktum.
<laughs> Çıkamıyorum lan. Heh.
Ya nasıl düştüm oraya ya?
<laughs>
Ve bu arada değil mi?
Efendim.
İki tane zombi vardı galiba. Emin değilim ama.
Seni creeper patlattı.
Ben ilk on saniye çığlık atmak yerine bir vursaydım öldürürdüm belki de yani.
Olabilir. Sen her şeyi almışsın yanına gelmişsin ya.
Ben tam teçhizat ama kullanacak şey yok. Ee, ne denir? Beceri.
Çok yakıştı bu arada şeyler. Deri ceket falan.
Çok teşekkür ederim. Yeni sezon.
Alış, alışa alışa.
Çok ama bir anda düştüm ya çok panik oldum ya.
Şimdi öncelikle şey şu aşağı ineriz. Ama önce şuraya bakalım.
Tamam.
Ama benim torçum bitti.
Bir dakika ben bir dakika geliyorum yanına. Heh.
Orada bir şey var mı?
E, yok gibi.
Bakayım bir. Yani burada bir şey.
Ama şey yani bilimsel değil sadece hisler.
<laughs> Sonuna kadar bakmadım mı?
Hayır. E ama yani ses olsaydı gelirdi herhalde.
Aynen burada bir şey yok bu arada.
Bir dakika.
Efendim.
Bir dakika dur. Ses geliyor.
Zaten şey ineceğiz. Aşağı ineceğiz şimdi. O senin öl...
Üstten mi geliyor, alttan mı geliyor? Nereden geliyor?
Aşağıdan olabilir. Ha, yukarıdan.
Yukarıdan mı geliyor?
Aynen. Su da var. Hemen üstünü kazma bu arada. Lav da düşebilir.
Ha. Ya
Orayı niye kazıyorsun?
bilmem.
Dur bir dakika.
Biz en iyisi aşağıdaki yere inelim. Buraya sonra bakarız.
Tamam.
Aşağı indikçe <clears throat> sesim
<chuckles> <laughs>
sesim kaçtı.
Sana verdiğim minimum rahatsızlık peki.
<clears throat> Nasıl yani?
Arkanda dolandım ya hani hareketini kısıtladım gibi oldu galiba.
Şimdi dikkat edelim.
İnsan der ki yok ne alakası var falan der. Diyor ki tamam bir dahakine kendin yaparsın.
Ama biraz öyle oldu. Özür dilerim, tamam. Ha bak burada bir sürü maden var ha.
Nerede? Nerede lütfen söyleyin.
Nasıl? Aşağı gel.
Ben yine kaybettim seni.
O senin öldüğün yerde. Burada. Bak buradayım. Arkanda.
Ha.
<laughs> Dur şöyle, şöyle.
Hı.
Hı. Gel şöyle. Buraya da işaret koyalım da. Bak burada bayağı maden var.
Oo.